Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün arabaşı çorbası tarifiyle geldim. Küçük bir tavuk yeterli. Şöyle ikiye böleyim göğüsü. Şimdi yıkayıp ocağa alacağım. Şöyle suyunu ekliyorum. Göz kararı tuzunu ekliyorum. Tavuğun üstünü geçsin suyu. Tuzunu da ekledim. Şimdi ocakta iyice kaynayana kadar, pişene kadar ocağa alıyorum. Şimdi bu etleri önce parçaladım. Şimdi şöyle çok ufaltmayacak şekilde böyle hemen elimle parçalıyorum. Bu şekilde. Tavuğumun suyunu süzüyorum. Şöyle tenceremde hemen bir tekrardan çalkalayacağım. Sonra devam edeceğim. Kemik memik olur diye şöyle bir elden geçirdim tencereyi, yani bir çalkaladım. Önce tavuklarımı koyuyorum. Üzerine de tavuk suyunu ilave ediyorum. Şöyle. Zaten tavuğa bakarak suyunu ayarlayabilirsiniz. Şöyle benimki yarıyı geçti. Şimdi tekrardan tenceremi ocağa alıyorum. Kaynamaya bırakıyorum. Tavuğum pişmeye yakın. Ben hemen sosuna geçiyorum. Benim hazırda kavrulmuş unum olduğu için ben kavurmuyorum. Sadece sulandırıp çorbaya ilave edeceğim. Ama elinizde kavrulmuş ununuz yoksa 2 kepçe, çorba kepçesi 2 ya da 3 kepçe kadar kısık ateşte rengi iyice dönene kadar, görüyorsunuz kahverengi, iyice koyu kahverengi olana kadar kavurun. Yakmamaya özen gösterin. Soğuduktan sonra çorbanıza kullanabilirsiniz. Hatta fazla yapıp benim gibi saklayabilirsiniz de. Her neyse ben böyle suyla açtım unumu.
İyice karıştırdım. Zaten kavrulmuş un olduğu için hemen açılıyor. İyice karıştırıyorum. Un karışımım da oldu. Şimdi çorbayla buluşturma zamanı.
Şimdi ilk etapta sıcak suyundan şöyle Bismillah. Hemen un karışımına ekliyorum. Şöyle bir karıştırıyorum. Karıştırarak un karışımını ekliyorum. Bu şekilde. Bu tabii karıştırmaya devam ediyorum tekrardan. Fokurdayana kadar böyle gel git karıştırıyorum. Şimdi yağ kısmına geçiyorum. Çay bardağı sıvı yağını ekledim tavaya. Bir yemek kaşığına yakın domates salçası. Ay atamadım. Bir yemek kaşığı da biber salçası. Bunları da ekliyorum. Salçamızı güzelce kavuruyorum. Şöyle güzelce iyice kavuruyorum. Ben baharatları yağına ekliyorum. Zaten arabaşı çorbası acılı olur. Karabiberi çok sever. Tabii tadınıza göre ayarlayabilirsiniz. Karabiber, pul biber, tuz. Çünkü tuzumuz eksikti. Ben biraz da limon tuzu koyuyorum. Şöyle tekrardan karıştırıyorum. Şöyle biraz salçamı suyla gene açtırıyorum. Fokurdadıktan sonra çorbayla buluşturacağım. Yağımız da hazır. Şöyle çorbamı tekrardan ön göze getirdim. Şimdi tavuğu çorbamın suyundan alıp salçamın üzerine ekliyorum. Şöyle bir hemen karıştırıp çorbama ilave edeceğim. Ters geldi. Şöyle. Çorbamın şimdi altını kısıp tekrardan kaynamaya bırakıyorum. Çorbam hazır. Şimdi size kıvamını göstereceğim.
Bir videonun daha sonuna geldik.
Görüşmek üzere. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.